Bugün Tuzla TV olarak Adil Salih Balık Restorant'a konuk olduk. Yanımızda Cemal Şef var. 23 Nisan için çocuklarımız kendi kahvaltılarını hazırladılar. Yani Cemal Şefimiz mutfağını minik çocuklarımıza bıraktı. Onun duygularını almak istiyoruz.
Bugün onlara güzel bir beraber kahvaltı hazırladık. Kendi hazırlıklarını kendi taşıdılar, kendi nasıl yaptıklarını yemeği öğrendiler. Onlara o eğitimi bugün öğrettik. Çok da memnun olduk.
Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Rica ederim. Afiyet olsun. Çok sağ olun.
Ayrıca bu etkinlik için Tuzla TV, Adil Salih Balık ve özel platforma işbirlikleri için çok teşekkür ediyoruz. Peki çocuklar, şimdi benim söylediklerimi tekrarlamaya hazır mısınız? Evet. Hadi bakalım o zaman. Tuzla TV, Tuzla TV, Adil Salih Balık, Adil Salih Balık, özel platforma, özel platforma. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Kocaman alkış. Bugün 23 Nisan'da sevgili çocuklarımız da bu kahvaltı etkinliğinde sevgili İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Metin Cangır da aramızdaydı. Geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Ondan 23 Nisan'la ilgili mesajlarını almak istiyoruz çocuklarımıza.
Tüm dünya çocuklarının ve ülkemizin Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bu kahvaltı etkinliğini düzenleyen Tuzla TV Yönetim Kurulu Başkanı Sevda Korkmaz'a mikrofonumuzu uzatıyoruz. Sevda Hanım, bugünkü etkinlik için neler hissediyorsunuz çocuklarımızla? Bu güzel etkinliği yaptığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Geleceğimizin en kıymetli sevgili çocuklarımızla birlikte bugün Adil Salih Balık Restorant'ta güzel bir kahvaltı etkinliği düzenledik. Bu etkinlikte profesyonel şeflerimizle birlikte genç şeflerimiz mutfakta çok güzel bir kahvaltı hazırladılar kendilerine. Bu kahvaltı sayesinde hem bir deneyim kazandılar, hem keyifli bir an yaşadılar ve hayatları boyunca hatırlayacakları güzel bir anı bıraktılar. Evet, bu etkinlikte bizlere sponsorluk anlamında destek veren Adil Salih Balık'a ve aynı zamanda özel platforma çok teşekkür ediyoruz. Sevgili çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Onlara sağlıklı, mutlu, barış dolu bir dünya diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. 23 Nisan bayramınız kutlu olsun çocuklar. Hepinizi seviyoruz. Kahvaltı etkinliğinde bizi ağırlayan Adil Salih Balık Restorant'ın sahibi beyefendiyle şu anda yanımızda. Bu güzel etkinliği yaptığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Hep beraber yaptığımız için ben de önce Tuzla TV'ye, sonra katılan bütün çocuklarımıza teşekkür ederim. Güzel bir gün oldu. İnşallah bu güzellikleri hep devam ettiririz. Bir de önlükler var, kıyafetler var. Bundan sonra evde de burada öğrendiğiniz hizmetleri annelere, babalara yapmanızı rica ediyoruz. Çünkü bunları öğrenip hayata geçirirsek güzel olacak. Ne diyorsunuz?
Evet. Söz veriyor musunuz? Evet. Harikasınız. Tuzla TV.
Yanımızda bu güzel etkinliği düzenlememize destek olan Özel Platform Yönetim Kurulu Başkanı Recep Bey yanımızda. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Sizin de bugünkü etkinlikle ilgili düşüncelerinizi almak istiyoruz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı çocukların kutlu olsun öncelikle. Bizim her şeyimiz onlar. Biz de bir şekilde bir katkıda bulunmak istedik. Tuzla TV, Adil Sağlık Balık beraber böyle bir organizasyon içerisine girdik. Teşekkür ediyoruz.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, ayağınıza sağlık katıldığınız için de. Tekrardan Tuzla TV, Adil Salih Balık ve Özel Platform'un düzenlediği bu kahvaltı için tüm katılan çocuklarımıza teşekkür ediyor. Onların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Hepinizi seviyoruz çocuklar.